Bu videoda bir yangın durumuyla karşılaşırsak askeri düzeyde yapabileceğimiz şeyler neler? Onu konuşacağız. Şimdi şunu biliyoruz ki yangınlar cidden hafife alınacak bir şey değil. Dersler çıkartmamız gereken tarih boyunca birçok yangın var. Hepsi bize hani şu gerçeği gösteriyor olması lazım. Yangınlar önlem alınmadığında yıkıcı olabiliyor. Böyle şeylerin genellikle bizim başımıza gelmeyeceğini düşünürüz ama neyin nerede olacağı belli olmuyor. Bu sebeple sadece kendimiz için değil, sevdiklerimiz ve ihtiyacı olan insanlar için hazırlıklı olmamız önemli. Diyelim ki bir yangın durumuyla karşı karşıyayız. Şimdi bu anlatacaklarım askeri düzeyde yapılabilecek ve uygun şartlar varsa olabilecek durumlar. Uygulanabilirliği o anki ortam, biz ve bir sürü diğer faktöre göre değişebiliyor. Şimdi anlamamız gereken en önemli nokta şu. Bilimsel olarak ve tecrübelerimizle sabit ki bizler bir tehlike karşısındayken vücudumuz alarma geçiyor. Adrenalin salgılanıyor, kalp atışlarımız hızlanıyor, solunumumuz sıklaşıyor ve kaslarımız geriliyor. Bu savaş ya da kaç tepkisi düşünme yetimizi bulanıklaştırabiliyor ve bizi yanlış kararlar almaya itebiliyor. Bu nedenle tehlikeli anlarda soğukkanlı kalabilmek önemli. Derin bir nefes alıp kendimize sakin olmamızı, kontrolü ele alarak doğru kararlar verebileceğimizi hatırlatan telkinlerde bulunmak bilinçli bir hareket olur. Bunları söylemesi kolay. Hani bir tehlike anıyla karşı karşıya kaldığınızda bunlar böyle kuralına uygun olarak işlemiyor. Örneğin kendimi yangının içinde bulduğum ilk durumlardan birisi iki bin on sekiz yılında Amerika'da başıma gelmişti. Bir çocuk kampında çalışırken çocukların kaldığı kulübelerden birisinin çatısı yanmaya başladı. O yangınla karşı karşıya kaldığım ilk on saniye adım atamamıştım. Hani böyle çevrenizde sağa sola koşturan bir sürü çocuk, bağıran bir sürü yetişkin hayal edin. Sakin kalmam, çocukları uzaklaştırmam, yangın söndürücüyle müdahale etmem ve Amerikalı personeller gelesiye kadar yangını kontrol altında tutmam otuz dakika kadar sürdü. Benim hikayemden çıkaracağınız en güzel ders, soğukkanlı kalabilmek çok kıymetli. Şimdi bunu öğrendiğimize göre geçelim uygulanabilecek pratik bilgilere. Buradaki bilgilerin hepsi resmi kuruluşlar tarafından önerilen bilgiler. Şimdi ilk bilmemiz gereken şey, duman çok tehlikeli. Yangın sırasında çoğu can kaybı duman zehirlenmesiyle olur. Bu noktada duman yukarı doğru hareket ettiği için yere yakın kalıp ilerlemek daha bilinçli bir hareket olur. İkinci bilmemiz gereken şey temas sırasında burnun ve ağzın kapatılması. Resmi kuruluşlarca yangın maskeleri önerilir. Ama eğer elde hiçbir şey yoksa kısa süreli temaslar için giysi ve bezi suyla ıslatıp burun ve ağzımızı kapatabiliriz. Bu durum minimal de olsa bizlere yardımcı olabilir. Bakın tekrar söylüyorum.
Tam koruma sağlamaz. Ufak bir yardım olabilir. Üçüncü bilmemiz gereken şey, dumanın odaya girişini engellememiz gerekiyorsa odaya girebileceği boşlukları ıslak kıyafet ya da bezlerle ve eldeki diğer imkanlarla kapatabiliriz. Dördüncü bilmemiz gereken şey zamanın iyi değerlendirilmesi. O an ilk hedefimiz güvenli alana ulaşmak. Ama yeterli zamanımız olduğuna karar verirsek hayati eşyalarımızı hızlıca alabiliriz. Ama önceliğimiz her zaman çıkış. Beşinci bilmemiz gereken önemli şey, eğer bir kapıyı açmamız gerekiyorsa kapının sıcaklığını elimizin dışıyla kontrol etmemiz. Eğer çok sıcaksa açmayın ve başka bir çıkış yolu arayın. Ama açmak zorundaysanız da yüzünüze doğru açmayın ve yavaşça açın. Yangın ve duman olması durumunda da o kapıyı kapatın. Altıncı bilmemiz gereken bilgi, giysilerimiz alev alırsa dur, yat ve yuvarlan tekniği ile ateşi söndürmeye çalışmak daha doğru bir teknik olur. Koşmak alevlerin havayla olan temasını arttıracağından büyümesine neden olabilir. Yedinci bilmemiz gereken şey, yangın sırasında elektrikli cihazlara ve prizlere dokunmaktan kaçınmak. Tesisatta meydana gelen zarar sebebiyle elektrik çarpma riski olabilir. Sekizinci bilmemiz gereken şey yangın tüpünün doğru kullanımı. Bu tüplerin büyük durduğuna bakmayın. Hızlıca bitebiliyorlar. Kendinizi korumaya alarak bir ile üç metrelik mesafeden tüpün pimini çekerek yangının kaynağından çevreye doğru süpürme hareketiyle sıkın. Dokuzuncu bilmemiz gereken şey asansör yerine uygun tahliye yolları varsa onları kullanmak. Bu konuda tekrar altını çizmemiz gerekiyor. Her durumda bu adımları uygulamak mümkün olmayabilir. Burada daha belirtmediğimiz birçok şey var. Bu sebeple bu konuda bilgimizi arttırmak bizler ve sevdiklerimiz için iyi olabilir. Umarım gerekli kurumlar gerekli tedbirleri alır, uygular, denetler ve böyle üzücü bir olay bir daha yaşanmaz. Bu yangında hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifa diliyorum.